Evet, merhaba arkadaşlar. <coughs> Şimdi biraz gölge boksu üzerine mülahazalar yapalım. Şimdi gölge boksu eldivensiz de yapılabilir, çıplak elle de yapılabilir ama eldiven olmasında fayda var. Çünkü kolun normal maçta sahip olacağı ağırlığı tanıması ve taşıması gerekiyor. O anlamda eldivenli gölge boksu yapmakta fayda var. Gölge boksu yaparken hayalinizde bir rakip canlandıracaksınız. O rakip sizin klasmanınızda sizden daha hızlı olabilir, sizden daha yavaş olabilir, daha uzun, daha kısa olabilir. Bu doğrultuda e, hayalinizde canlandırdığınız rakibe karşı mümkün olduğu kadar gerçekçi nitelikte e, müsabaka yapacaksınız. Karşınızda hayali bir rakip var ve ona karşı müsabaka yapıyorsunuz. Evet, ne yapıyorsunuz? Soldan başladınız ve asla yerinizde sabit durmuyorsunuz. Sürekli hareket halindesiniz. Hareket halinde yumruklarınızı direkt, evet, saydırıyorsun arada. Tek, tek, çift, çift, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Hop, evet, dönün. Dönün tekrar. Rakip dönüyor çünkü. Dönerken vurun. Dönerken vurun. Evet. Bir sağ atın. Sol sağ. Arada eskiv yapın. U eskiv. Geri eskiv. Geri. Arada parat. Kontra atak. Parat, kontra atak. Up ki. Up ki üç, dört. Evet. Bol miktarda ayak oyunu. Yerde mekik dokuyorsunuz. Saydırın arada. Vurun. Tekrar. Evet. Dolaşmadığınız yer kalmasın. Evet, bu gibi çalışmalarla gölge boksu yapmanız mümkündür.